Hadi bakalım, let's go. Halloween modu ayran gel. Yuh. Yine araba mod, arabasız mod. Herhalde bu modda direkt araba yok. Bir tık kötü indim ya. Zorlamayabilirim eğer çok kötü iniyorsam oraya. Yo, direkt deliğe düşebiliriz. Lan yürü git. Hoş. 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 Ne? Ne? Tamam. Oyun her zamanki gibi bug'lı değil. 10 numara çalışıyor. Bir sıkıntı yok o konuda.
Bak buralar böyle bir dolu ama böyle anlamadım ya. Demin buraya gelen eleman nereye gitti? Sus da öğrenmek istemiyorum. Umarım basıp gitmiştir ya. Benim pompalı mompalı şık şık yaptı çünkü. Ve kaybettim yani. Kanka uçak, airdrop harbi bok geçiyor. Ne güzel. Tamam, burayı turladık ya. Bence burası boş. İyi bok yedin kanka yani. Ne istedin ki binadan? Abi bir tane adam kaldı. O da maymun ya. Vallahi maymun ya. Garip garip oyunlar çeviriyor. Ne yapıyor anlamadım. C4 M4 atıyor. Kafayı yemiş ya. Ah, yoruldum. Ömrümü törpüledi. Törpü törpü. Aha. Tam bir törpü ya.
Unutamadık değil mi? Tamam. Tamam okeyiz abi tamam. Daha fazla kurcalamaya gerek yok. Şurada kit bit bir şeyler var. Onları da yükletelim. Sonra basıp gidelim buradan. Gece mükemmel olmuş anne bence de. Arif'cim hoş geldin. Eyvallah. Burada kar var. Yukarıda şey var. Onları bir alalım. Sonra basıp giderim. Bu tokilere falan rushlamayacağım. 10 numara maç çıktı çünkü. Gece bu arada böyle rahatsız etmeyen bir gece. Ha. Böyle fark ettim bilmiyorum ama böyle hani gece ama aslında böyle gün batımı gibi. Tam gece değil. Yani o yüzden göz rahatsız etmiyor. Zifiri karanlık yok. Adamı yine görebiliyorsun. Görüş kısıtlamıyor. Sadece uzaktaki detayları böyle birazcık kısmışlar. Ona da çok gerek yok yani. Onları da görüyorsun. Buradan mesela 200-300 metreyi görsen yeter. Ne yapacaksın daha fazlasını? Ananı sattım çocuk burada bize nişan almış ya. Ama sen var ya sen. Yoksun kanka artık. Çiki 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 çiki. Bak bak bak. Kaldıracağım chat, iyi izle şimdi. Ölüyü dirilteceğim. Bak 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 bak. Bak. Biz böyle oğlum, biz de böyle bak. Bir şöyle bir şey denesek. Bu arada bende sadece bir tane kit varmış. Şunu da bir abi bir alayım ya yukarıdan. Yukarıda bir tane de kit vardı. Ne oluyor oğlum? Bu ne kanka?
Oğlum bunlar yerleşmişler ha. O fark etti mi? Bunlar yerleşmişler buraya. Bize çıkış yokmuş ha. Şaka maka. Biz işin eğlencesindeyiz de millet pozisyonlar alınmış yani çoktan. Neyse bir iki tane daha zombi kaldırıp gidelim. Ha, üstünde dur. Kanka ben çok fazla zombi kaldırmakla uğraşmayayım en iyisi. Yani 2-3 tane yer var abi bunu atabilecek. Rozhok tepesi görüyor. Abi o. Aha dur lan sağdan sıktı sanki. Duydum duydum. Soldan sıktı. Hala görüyor olması zaten orada sıkıyor anlamına geliyor. Sıkıntı yok ya. Çözeriz burayı. Biraz içi fight olacak biraz ama neyse hallederiz. Tanesi şurada bir yerde ya. O sıkıntı. Abi yapma ya. Nasıl çıkacağım buradan abi? Araba yok ki. Herkes baksana bizi tutuyor. Araba var sanırım ya. O ne? O ne kanka? Araba var orada ama o kimin arabası? La risk alacağım ya. Arabanın arabası orada. Ama öldürdüler birbirlerini. Güzel güzel güzel. Rozhok'tan bir tane VSS geliyor. Şimdi o adam zaten kendi arabasına dönecek. Buradan oraya koşacağını sanmıyorum. Biz belki diğer köprü kullanırız. Belki hiç köprü kullanmayız. Bakarız. Tekneyle falan bile geçebilirim. Bu oyunu çünkü istiyorum.
Kanka Cadılar Bayramı temalı bir korkutayım mı seni? Bir içinden geçireyim mi? Silahları. Hah balon. Ay, sok. Sordum soruyu soktum balonu kanka. Benim uçak mı lan bu? Ay hadi inşallah. Çok iyi. Budur budur. Emre'cim hoş geldin. Yedinci ayın kutlu olsun kardeşim eyvallah. Çanta yok. Çanta indikten sonra veriyor. Geri veriyor çantayı. Sıkıntı yok. Kanka şu köprüye bir selamünaleyküm aleykümselam yapılabilir. Bir de bakalım airdrop falan varsa etrafta airdrop bulalım. Airdrop uçakları, airdropların kendisi. Görebilen yoktu herhalde. Affedersin kim sıkıyor kanka? Oğlum bu ne? Nereden hasar yiyorum ben? Bu benim üstümdeki beni çok belli ediyor ya. Çıkartacağım. Gerçi bu da siyah ki o kadar belli olmaması lazım. Fosfor ben parlıyor muyum abi? Bu millet beni nereden görüyor? Köprü kempleyecektim ne güzel. Neyse köprüde kempleyen var mı yok mu onu öğreniriz şimdi. Tamam bir tanesi geçsin abi. Bir tanesi deneme elemanı. Bu adamı denedik. Adam var mı yok mu köprüde? Şimdi buradan sonra bir daha adam geçirmiyoruz köprüden.
Git mit de var köprüde. Oh, medkitler falan havada arada uçuyor orada. Bunlara da ihtiyaç yok. Oh, kebap yapıştır yapıştır. Tamam, köprü sağ taraftan çıkarız. Şimdi köprüden çekti. Köprüden bir sürü araba geçer. Biz de iyice eğlencemize bakarız köprüde. Gece gece köprü tutmak da bir ayrı oluyor ya. Sanki şeye çıkmış gibi hissediyorum kendimi. Gece balığına. Bu taraftan kimse gelmiyor. Bir de bu tarafa bakalım hızlıca. Bu taraf nasıl? Bu taraftan da kimse gelmiyor gibi. Ya sola da iki tarafa hakim olmak çok zor ama. Ara ara bir onu bir buna. Aha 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 aha. Bu ne oğlum? Balık avı balık. Gece gece. Araba geliyor mu lan? Bir karşı kaçışım var çünkü buranın yerin altında var ya burada. O kadar smoke yerine. Smoke iyidir, smoke iyidir. Bizim arabamız yok. O yüzden biraz erken koşmamız gerekecek sanırım. Olsun. Sıkıntı yok. Uf. Geçecekler geçecekler. Eminim 10 tane bak kilim var şu anda. Buradan var ya rahat 5 kill çıkacak. Oğlum adam sessiz yaklaştı. O neydi lan öyle, duymadım bile çocuğu.
Ne o ne? Şey değil mi? Beyler okey burası. Ufaktan bir geri yapabiliriz şu an. Ya alırdım da ki daha fazla almak istemiyorum ya. Araba var. Araba en uçta. Araba gidip almamız gerekiyor. Bundan sonra airdrop kayabiliriz belki o da. Şuraya bir yere attı gerçi. Peki bir tık gazda takılmaya ne dersin? Phase 3 zaten gaz az vuracak. 30 falan vurdum ama işe yarar. Güzel güzel. Her türlü okey abi. Her türlü okey. Oğlum nereden sıkıyor lan bu çocuk? Bu çocuk okey değil işte ya. Buna bir çözümümüz yok. Hah saldı. O da güzel. Sal kardeşim ya. Sal da oyun oynasın herkes. Ama direkt sağ kırarız. Alanın içinden doğru basar gideriz. Azıcık hızını verelim. Bu susturuculuydu. En başından beri beni darlayan eleman bu. Bunda zaten kapışacağız birazdan. Olmuş mu lan drop? Alınmadıysa vallahi zorlarım. Alınmış. Okey, sıkıntı yok.
Ha var ya, oradan 5 kill daha çıkardı da neyse. Oyun militerde mi değil mi? O biraz sıkıntı ya. Umarım militerde bitmez. Yanıma gelecek o adam. Alan 5. Şimdi alan acımaz. Orada arabası yoksa o çocuk, soldaki çocuk çıkamayacak. Militerin içine attı gibi. Eolite Nick'i bu arada. Onu bir öldürmeye oynayacağız ilk önce. Bu kadar rahat gezebilmesi ne demek abi? Sonunda birileri saldırıya uğradı ya. Ben anlayabildim yani kim nerede aşağı yukarı. Anlayamamışım kanka. Bomboş hala buralar. Oğlum ne oluyoruz ya? Allah'tan ES gelmedi. Salalım ya, önüne geçelim. Ne olacak ki? Fightlamak zorunda değilim burada. Bu arabanın skin'i yok. Ama bu araba spam değil. Skin'i yoksa camper olabilir burada. Oyuna yeni başlamıştır falan. Bunlar genelde campliyor.
Hı. Bir adım daha atacaksın oğlum. Bir adım daha atacaksın ya. Bir adım daha atacaksın kanka. Bir. Aa. Hadi. İyisin iyisin. Laf dinliyorsun. Ya şuraya kadar oynayabilirim sanırım ya. Bu çocukla fightlarsam burada ben kaybeden olacağım kanka. Niye biliyor musun? Benim önüm tutuluyor çünkü. Benim ileri oynamam lazım şuna. Onu vursam, mutlasam falan var ya. Anana avradını 10 numara oyun olur ha. Ama işte lootlayamam ki. Ha, o kadar geriden oynadık çocuk.
Bunu vurmamız lazım abi, yoksa oyunun devamı yok. 25 saniye kaldı. Ve benim oyunu yapmam lazım şu an. Okey. Yapıyoruz kanka o zaman. 1 vs 1 MK karşı bu. Abi hayır hayır hayır. Abi işte budur ya. Woo! İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Aşağıdaki pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. GG gece modunda. Abi ilk maç 10 kill'liydi. Bu daha güzel oldu ya. Solosu daha tatlıydı bence. Her şey yaptım lan oyunda. Köprü möprü uçtum uçtum, her şey oldu. Baya güzel oyundu, 10 numara. Nice. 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 Hasara bakalım. 15.